Selamünaleyküm arkadaşlar. Elimizde yine bir kahve makinemiz var. Markası Tefal. Köpüklüm diye modeli. Köpüklüm. Evet. Buradaki arıza nedeni e, aynı kırmızı ışık hatası veriyor. E, burada da diğer videoda anlattığım şekilde burada sensörlerimiz mevcut. Sensörlerden biri arızalı olduğu zaman kırmızı ışık hatası verebilir. Bunu gidermek için e, ilk sensörü, birinci sensörü e, yani, yani kapatıyoruz. Ben bu kapatma işini boya yoluyla yaptım. Siyah bir boya kullandım. Sensörün önünü siyah boyayla kapatarak bu sorunu çözdüm. E, başka arıza e, nedenlerden biri de çeşit çeşitlerinden biri de şu olabilir. Bardak kısmının en alt bardak kısmının tabanında e, termal sigortalar mevcut. Bu termal sigortalardan e, termal sigorta altmış olabilir. Onu değiştirebilirsiniz. Yani gene de yüz seksen dört derece fabrika e, fabrikanın takmış olduğu. E, siz mesela iki yüz, e, iki yüz santigrat derece alabilirsiniz. iki yüz on santigrat derece alabilirsiniz. Daha sağlam olur. E, diğer bir, e, diğer bir arıza çeşidi de e, soketlerin girdiği, kabloların soketlerin girdiği yerler paslamış olabilme ihtimali var. Çünkü su teması olduğundan dolayı bu e, arızalar çoğunlukta olmakta. Bu kadar.